Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyorum. Zengin fakir. Ee, şimdi nasıl desem çok uzatmayacağım çünkü videoya geçeceğim. Uzun zamandır video gelmiyor. Niye? Çünkü yani çok kuzenim yok etrafımın yanımızda falan. O yüzden video çekemiyoruz kardeşimle beraber. Hiçbir şekilde çekemiyorum. İşte nasıl desem, bu da yaz için yeni sezon e, fakir zengin fakir yapacağız. Yani çekeceğiz. Nasıl desem. Neyse çok uzatmayayım. Videoya başlayayım. Sizi görüşürüz. Bye. Zengin oturuyor değil. Aa, ne sabah oldu. Gene aç.
Yine açlık, fakirlik.
Açtık. Başa bela ya. Fakirlik.
Sandığımızda hiçbir şey yok. Sadece çürük et var.
Çürük et de doyurmuyor ya. Bildiğin salça ekmek gibi aynı. Of. Gene bu zenginden fakir para mı dilensek?
Oğlum buraya burada zengin yoktu ki en son. Gel bakalım. Aa, birisi taşınmış.
Ona lan. Lan biz elmas bloğu götümüzün zorundan buluyoruz. Adam elmastan ev, yap ev yapmış. Allah'ım inşallah zengin biri çıkar da iyi biraz çıkar zaten. Yürü gel elmas dilenelim. Orospu çocuğunun evine bak ya. <laughs> Biz götümüzün zoruyla elmas bulamıyoruz amına koyayım ya. Adam bloktan <laughs> yapıyor amına koyayım ya. Tak tak tak.
Kim o?
Lan. Abi sakin ol.
Siz şuradaki fakirler değil misiniz?
Evet abi sakin ol.
Evet abi.
Ne
Abi,
Sakin ol abi.
istiyorsunuz?
abi ağlayacağım lütfen sakin ol.
Abi abi bir tane elmas abi. Abi param.
Lan
Abi abi şaka yaptım abi. Abi.
şimdi yanına fakirler geliyor.
Ah, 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 ah,
Yürüyün lan.
Abi abi abi.
abi.
Abi özür dilerim abi.
Abi şaka yaptım abi.
Abi abi.
Canım yok.
Eşeğim.
Canım yok.
Eşeğim.
Canım yok. Orospu çocuğu.
Eşeğim benim.
Orospu çocuğu. Elmaslar haram olsun amına koydum bu ne lan.
Onun ben götünü sikeyim.
Aa.
Tam bir orospu çocuğu.
Kemuran sikti bizi. Kalıcı götümüze soktu. <laughs>
Tam bir orospu.
Eşek Kamuran.
Dur dur hadi gelin şu bakkala gidelim. Oğlum bekle dur dur.
Bakkala gidelim.
Şu...
Durun lan pis fakirler.
Aha, geliyor geliyor kaç.
Efendim abi.
Kaç amına koyayım kaç.
Geliyor geliyor.
Kaç.
Alın lan şu elması. Karnınızı doyurun lan.
Elmas mı?
Elmas mı?
Elmas diyor lan.
Koş. Koş kanka koş.
La alın şu elmasları, bir daha da gözüme görünmeyin.
Abi.
Yürü.
Nerede? Abi atmadın.
Abi bende bende abi senin götünü sikim de yemek verirsin.
Yürü git lan. Yürü git lan.
Orospu.
Abi.
Orospu çocuğu.
Abi yemek ver abi. Abi şaka yaptım.
Kanki, kanki gel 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 gel. Sana taktik yapalım.
Yeter.
Bir daha eve giderseniz
Sizi kılıcımla döverim.
Tamam gelmeyeceğiz, bir daha gelmeyeceğiz.
Tamam abi gelmeyiz bir daha.
Abi dur kardeşim, ne yapalım söyleyeyim mi?
Ne yapalım bro?
Taktik yapalım bunu.
Dur karşıma geç ama.
Senin bacını, pardon.
Tamam dur öleceğim dur.
Şimdi gece ya da herhangi bir saat bunun evine gireceğiz.
Tamam.
Elmaslarını, yemeklerini çalacağız. Ama ilk önce kendimize yemek alalım, yoksa bu, bu çürük etle yemeği devam ederseniz öleceğiz amına koyayım.
Aynen.
Hadi.
Çürük etten biraz yiyeyim ya.
Çürük etin amına koyayım. Ay.
Aman Allah'ım. Sen yemek al gel de ben evdeyim.
Ben yemek alıyorum kardeşim.
Orospu çocuğu kılına soktuysa belamızı sikti aynı. Amına koydum. <laughs> Ya amına koyayım nasıl bir kılıcın var senin? Bedra nereden buldun orospu çocuğu? Neyse ben biraz oturayım şurada.
Burası bu çocuk.
Siktir git amına koydum ona. Şuna.
Ben et alıyorum kardeşim.
Ben şunu bekleyeyim.
Tüm parayı harcayacağım ama, tamam mı?
Neye amına koyayım, salça ekmeğe benziyor.
Tüm parayı harcayacağım ama, tamam mı? Sıkıntı olur mu?
Yo yo kanka sen tüm paranı harca.
Tamamdır.
Yeter ki yemeğimiz olsun, karnımız doysun.
Bakkalcı abi, bir tane altın elma, iki tane de biftek kaç lira?
Kardeşim üç elmas.
Hemen atıyorum abi. Attım abi.
Kolay gelsin çocuklar. Ben parayı alırım, sorun yok. Siz gidebilirsiniz. Eşyanızı alıp gidin lan. Hadi neyi bekliyorsunuz orospu çocukları?
Ne oluyor lan?
Sandığına kattım abi.
Kanka ne oluyor? Bir sorun mu var? Lan ne oluyor, konuşsana.
Kardeşim yemek aldım.
Yemek mi aldın?
Aha. Gel bu o
Ben de kavga ediyoruz zannettim amına koyayım.
onu öldürürüm.
Kanka keşke kürek de alsaydım.
Hı. Kürek var ya bende. Bende kürek bende var ama.
Var mı sende? Amına koyayım küreği nereden buldun?
Kapıya giremiyorum.
Kapıya giremiyor. Kapıya nasıl giremiyor?
Allah
Amına koyduğum sarmaşığı götümüze kadar girmiş. Bak hele şuna.
evimizi temizleyecek abi. Ben temizleyeceğim şöyle ağları ama.
Bak.
E, evimizin ağzına sıçmışlar.
Amına koyayım beş yıldır eve girmiyor.
Dedemden kalma miras bu ne ya? Bu nasıl bir ev?
Senin dedeni sikeyim amına koyayım. Amına koyayım. Deden tımarhanede mi yaşıyordu? Gülme amına sikeyim dedenden biri. <laughs> Gülme gülme yarra.
O dediğim ben de amına koyayım. Hadi hadi gel bunu dur dur.
Dedenin evini sikeyim. Şuna bak amına koyayım.
Harbi ya, dedemin evini sik.
Oğlum deden tımarhanede mi yaşıyordu amına koyayım ya? Neyse of canım çok sıkılıyor.
Ee, gel hadi şunun elmaslarını çalalım.
Aynen akşam oldu.
Gel sen beni takip et.
Evde götüm kurudu oturmaktan.
Amına koyayım, bu nasıl bir mimar? Ben bu mimarı götünü sikim ama açık amına koyayım. Bu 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 bloğun burada ne işi var acaba, alabilir miyiz? Kazmayla kırmaya çalışın.
Alınmaz amına koyayım ya.
Kes sen amını sikeyim. Ay.
Alınmazsa götünü vereceğim. Neyse. Senin aklını sikeyim oğlan.
Bu ne amına koyayım?
<laughs> Gelmedi. Ben sana gelmez dedim amına.
Dur dur bekle. Çık. Abi sen sen niye atladın?
Ne bileyim belki şunu kazayım. Lan öldürme dur.
Geç oraya. Geç sen oraya. Adam ol böyle.
Lan karışma.
Sen amına koyayım. Şuraya bir kazalım. Yuuu, evinin içi. Dur şöyle yol merdivensi gibi bir şey mi yapsam? Sen burada kal, ben hemen çıkayım.
Ya o.
Oğlum bana bir şey olursa sana bir şey olmasın. Ses ya lan.
Lan ben sessizim amına.
Çok ses yaptık. Ağzına sıçtı. Soktu.
Lan ne oluyor?
Gel gel sen de gel.
Oğlum sessiz ol lan. Zombilerin sesi geliyor.
Gel buraya. Oğlum çok fırladı. Harbi. Bu ne lan? Bu sanki bu ne lan?
Sus lan sessiz ol. Uyanacak amına koyayım.
Hayır.
Oğlum elmasları var. Ne elmas lan?
Ben ben aldım kaçıyorum.
Abi ben de alıyorum ya bunu.
Kapat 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 kapat. Abi ben oraya kaldım.
Nasıl aldım?
Dur dur bir tane çıkamıyorum. Al, al bunu da bu metalik bilmem ne şeyini götüme sok. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Hemen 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 hemen. Hadi gel buraya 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 buraya.
Vaa! Amına koyduğum zengini.
Ne yapalım söyleyeyim mi?
Ne yapalım bu?
Bu sandığı alalım, bu sandığı gizleyelim.
Tamam o zaman gel.
Dur bekle. Bekle.
Arka tarafa gizleyelim. Oğlum sen bu tahta baltayı nereden buldun ama?
Sanki ben vallahi biz zamanında yapmışım. Tam şuraya yapalım.
Hemen yapalım.
Yap kanka. Harbi lan zengin. Uyanmadı niyeyse.
Bayağı aldım bayağı.
Elma, el, altın elma da almış ama.
Hayır altın elmayı da şeyden aldım.
Çaldın değil mi lan bakkaldan?
Bakkaldan da çalmadım. Bir ev yaparım ben bunu.
Yap.
Sabah olsun dedim.
Ah lan zaten.
Ama hala yağmur, hala yağmur yağıyor.
Lan yağmur yağıyor lan. Bir dakika.
Heh şimdi geçti.
Lan.
Ama zengin uyandı.
Elmaslarım nerede?
Gel gel eve gel gel
Abo.
Lan şu pis fakirlere sokayım lan.
eve gel eve gel eve gel eve gel eve geç eve geç eve geç eve geç gel gel.
Şu pis fakirlere bir çal kesin onların amını sikmeye geliyorlar.
Amına koyayım geliyor, ne bak yiyeceğiz. Çık lan kenara geç, ben de oturayım.
Lan pis fakirler. Siz mi çaldınız lan elmaslarımı?
Evet. Ne elması lan?
Ne? Nasıl lan?
Nasıl oğlum?
Elmasları mı çalındı?
Çekilin lan oradan.
Ne elması lan?
Yalan söylüyorsanız elmaslarım kayıp benim.
Lan.
Yalan söylüyorsanız sizi götten sikerim bu bıçakla.
La adam ol lan. İlk baş adam.
Kes lan.
Lan ne diyorsun lan?
Ah! Ah! Canım yok. Canım yok.
Samet vurma.
Canım yok. Vurma.
Abi vurma abi.
Vurma.
Abi şaka yaptık abi.
Abi şaka yaptık abi.
Abi şaka yaptık tamam.
Abi. Abi yapma.
Abi.
Elmaslarımı çabuk gösterin. Bir kere daha vurursam öleceksiniz.
Abi. Bak.
Abi yemin ederim.
Abi gel eve ara bizde yok. Evi ara bizde yok.
Ev ara bizde yok abi.
Ama bence ilk baş şeye bak. Bakkalcıya bak. Bizim evde hiçbir şey olmaz.
Aynen.
Bakkalcıya bak.
Vallahi biz yapsak söylerdik abi. Siktir git amına kodumun zengini. Nah veririm sana nah nah. Nah veririm. Sana nah veririm o elmasları. Yala da vereyim yala yala.
Lan bakkalcı. Efendim abi. Elmaslarımı sen mi çaldın lan? Yok abi ne çalacağım lan senin elmaslarını ben? Ne yapayım lan senin ben elmaslarını? Onu kes lan. Bir de bana artistlik taslıyor ya. Neyse bunlar yok belli. Şöyle bakalım bir içini gezelim.
Yes.
Lan orospu çocuğu bırak lan sandıklarımı. Piç eşyalarımı çalarsın sen. Bak kes lan köylü. Yatağıma bak.
Lan oğlum ben bunları gidip ayıracağım. Yoksa bunlar birbirinden sıkmaya başlayacaklar.
Lan orospu çocuğu köylü. Bırak lan elmaslarımı. Ver elmaslarımı lan. Bana ne lan elmas sende bende değil. Ben götüme mi sokayım elmasları?
Abi abi tamam sakin ol abi. Abi sakin ol tamam.
Abi ben de geliyorum yanına.
Sakin ol.
Ne oldu?
Belli ki bunda değilmiş.
Tamam. Elmaslarımı siz mi aldınız lan? Doğru söyleyin valla.
Abi biz alsak biz sana niye geri vermeyek?
Abi gel gel.
Abi vurma.
A abi sen gel evi ara.
Sana bekle.
Abi sen gel evi ara.
Oğlum.
Bizde yok tamam mı? Bizde
Yok abi yok yok. Sen git istediğin kadar evi ara ha.
yok. Bizde yok.
Abi bak eğer sizdeyse size bir milyon elli santim bir kılıcı götünüze sokarım.
Abi tamam sakin ol. Vallahi sokarsa elli elli günlük hamile olur. Vallahi kaç ay amına koyayım.
Abi.
Evinizi son kez kontrol edeceğim. Yatağınızı kıracağım.
Lan yatağımızı kırma lan. O kadar para verdik.
Yatağınızın
O kadar para verdik lan onlara.
yatağınızın altına bakacağım oğlum.
Lan yatağımızın altında yok yok.
Bak amını sikeyim.
Bak yok.
Orospu çocuğu. Kalk lan!
Senin o...
Heh, adam oldu.
Çık lan.
Ananızı avradınızı sikeyim. Hangi? Hanginiz elmaslarımı çaldı orospu çocukları?
Abi biz değildik.
Abi sen niye ev aramıyorsun? Amına kodum. Siktir git, bir daha gelme lan buraya. Ben...
Lan musluğu kim kırdı orospu çocukları? Birisi eve girmiş pezevenkler. Elmasımı da kırmış almışlar. Orospu maymunları. Lan peki
Tık tık tık.
Tık tık tık.
ne var ne yok pis fakirler.
Abi musluk yerinden girmiş olmasın da.
Musluk kırık zaten. Musluklardan girmişlerdir.
Bir baksana.
Çık lan evimden.
Bekle bekle. Bu çok güzelmiş. Bunu bana verir misin? He?
İkisini de al götür.
Yemin et abi.
Abi sen...
Yemin et.
Vurma lan bana.
Abi sen kralsın.
Abi şaka yaptım abi, son bir canım kaldı abi, dur dur.
Abi şu sandığında ne var bakabilir miyim?
Sandığında bir şey yok. Yürü git. Yürü git, bir şey yok sandığında.
Vurma lan.
Vurma lan. Bu baltayı senin götüne bir yerden sokarım adamın baş, başından çıkar.
Ben de size bir milyon elli milyon santimlik kılıcı sokarım. Gidin lan bir abi evden.
Kanka ama nasıl çaktık?
Aynen aynen oldu amına koyayım. Çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Gel gel arkadaş şöyle yer yapak kendine.
Gel lan çarçur edek lan paraları.
Dur dur. Hey lan bekle.
Elmaslarımı çaldı orospu çocukları ya. Hangisi çaldıysa götüne bir milyon orospu çocukluk bir kılıç sokayım.
Sok sok sen daha çok sokarsın.
Şu musluğu da tamir edeyim bari. Musluğu da kırmışlar pezevenkler.
Musluğu götü girsin.
Bunları nereye katayım abi? Bence ne yapalım söyleyeyim mi?
Ne yapalım?
Bakkala gidelim. Eşya satın alalım. Elmas set.
Bence de. Kemuran aç mısın? Of çok acıktım ya. Yemek var mı lan kanka? Para parayla yemek al. Çok acıktım.
Vardır vardır.
Lan.
Vardır hadi. Çok.
Lan pis fakirler buraya gelin.
Evet abi.
Evet abi.
Alın lan şunları. İşime yaramıyor.
Bu ne lan?
Bu ne?
Abi yer yatağı vermiş. Allah razı olsun abi.
Orospu çocuğu ya.
O çocuğu vere vere döşek vereydin. Amına koydum bunu oğlum. Biz bunu nereye sokak şimdi amına koydum. Şuraya at gitsin.
E, eşek senin götüne girsin.
Ben şuradan elmas alayım da gideyim yemek alayım anasını satayım.
Amasını. Senin konuşma şeklini sikeyim.
Böyle konuşma şekli oldu. İşte zengin pezevenkler böyle olur.
Sorma amına koyayım ya.
Of.
Gerçek hayatı olmadı.
Ay ananı sikeyim.
Hadi gel kanka. Setler, eşyalar falan alalım. Kapat şu kapıyı.
Kapattım bro.
Bak bakkal amca.
Efendim lan.
Biz eşyaları alacağız. Oo, netherite setler varmış. Kanka baştan dinle, netherite'ler benim, tamam mı?
He ya.
Tamam.
Sana da elmas bırak.
Oğlum bak lan bunu konuşma, senin amına koyarım.
Kestan.
Bak.
Eşyaları size ver, vermerim ha.
Allah'ını var ya seni var ya.
La vurma lan.
Ne oldu göt? Vurunca belanı mı?
Yürü git.
Bana artistlenmeyeceksin, sikerim belanı.
Bak. İstersen zümrüte bir şeyler satabiliyorum. Alabilirsin.
Lan amına koyayım, ben seninle dövüşürüm, sen bana zümrüt diyorsun.
Tamam. Ee, netherite setler on beş lira.
Dur bekle, ben şu bir yemek alayım.
on beş lira mı?
Elmas setler on T L. on elmas yani.
Oğlum indirim yap lan.
Bir stek altın elma alıyorum.
E hadi size indirim yapayım. Elmas setler sekiz lira. E, netherite setler de on T L hadi.
Şimdi bakkal amca, biz şimdi bunları aldık.
Efendim.
Ne kadar eder?
Hesaplayalım.
Bir, biz
Elmas ve hepsi yirmi. Netherite'ler yirmi beş.
bir stek altın elma ve bir stek biftek.
Onlar, onlar beş lira zaten.
Yani toplam kaç etti? otuz beş mi?
Evet. otuz beş elmas vereceksiniz.
Tamam, hemen atıyorum. İndirim de yaptı ha bakkal amca. Attım.
Tamamdır, gidebilirsiniz.
Bir saniye. Sandığına katayım, pardon atamadım.
Ben gidiyorum kanka. Ben çok acıktım.
Git.
Oha akşam oldu.
Yapalım. Şu, e, şu netherite setlerimi giyeyim ya da sabah giyerim. Hadi gidelim evimize.
Yürü gidelim.
Bu orospu çocuğu zengine de şöyle hava atarız.
Aynen.
Bunun evi de çok güzel ha. Tam yemelik.
Orospu çocuğu herhalde tavanına elmas yetmemiş. Taşaklarına beton yetmemiş yani. Geri zekalı. Ne?
Dur kanka bekle bekle, gel eve gel eve. Kapat o kapıyı. Kapı senin götüne girsin. Ay. Sana atıyorum.
At lan.
Şunları. Lan mı? Bak lan, lanlı manlı konuşma. Seni
Lan ben yine bir gün elmaslarımı kalkıp da bulmaya çalışayım ya bir yerlerde. Belki yerlere düşürdüm.
bir saniye bekle.
Oo.
Ne yapıyorsun lan bak alacağım da. Bu elmaslar ne yapıyor? Elmaslarını buldun mu? Yok abi vallahi bulamadım, ne yapayım? İyi abi görüşürüz. Görüşürüz bakkalcı amca.
Ya amına koyayım ya.
Ben gideyim de şu fakirlere bakayım ne yapıyor? Ne diyor? Elmaslarımı almışlar mı acaba? Tık tık tık.
Kimse yok.
Tık tık tık.
Yok diyor ya amına koy.
Kapıyı kırarım.
La tamam bek.
Kapıyı kırıyorum.
Lan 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 lan. Açıyorum bekle.
Tahta.
Lan ne ne amına koydum.
O elindeki ne?
Ee, bir şey değil yemek.
Yemek Mi?
Yemek.
He. Aa, diğer arkadaşın nerede?
Buradayım lan.
E burada ya amına koyayım.
Kör göz.
Kör.
Vurma abi.
Yatakla aynı renkte hiç görmedim. Elmaslarımı gördünüz mü lan?
Hayır.
Yok abi amına koyayım. Biz evin, evden çıktığımız yok.
Senin amına korum abi. Yürü git lan buradan.
Küfür etme lan.
Oğlum.
Canım yok lan. Yürü git lan buradan. He he. Vurma abi, vurma. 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 Vurma.
Yürü gidin lan, belanızı
Karışma lan.
Abi, abi gelsene abi gelsene.
aramayın.
Sana bir görev vereceğim.
Ne var lan?
Eşeğiz ama bize saldırma.
Tamam. Hadi.
Bunu
Amına koyayım sonradan anlıyor. Emesi düştü herhalde.
amına koyayım, bu geri zekalı eşeği öldürmüyor.
Eşeği. <laughs> Neyse Müslüman piçin oğlu.
Kanki gel gel şu kekleri gel. Gel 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 eve gel. Ey lan Müslüman amına koyayım.
Ya sus amına koydumun eşeği.
Tam orospu çocuğu.
Değil mi?
Evet.
Bir şey diyeyim mi? Gel şunları alalım kanka. Şu piçe de bir hava atalım.
Lan bekle, sana biraz elmas satıyorum.
Lan bende var ya amına koyayım. Gerek yok.
Amını siktiğim sus. Sana altın elma falan da attım. Gel buraya. Sandalye geri zekalı boklarımızı koyalım. Ne bokuma yarıyorsa artık. Gidelim mi bro?
Ne bileyim. Gidelim.
Tamamdır.
Ben de dışarıya çıkayım da biraz gezineyim, sıkıldım ya.
Karanlıktan korkmaz oldum.
Lan.
Yıllarca.
Fakirler. Siz ne ara böyle setleri giydiniz lan? Bir
Sana
Biz,
dakika.
yarrak.
biz artık zenginiz.
Bunları aldığımıza göre elmaslarımı siz çaldınız. Bu bana bir savaş açılmış demektir.
Yo.
Evet.
Lan yürü git lan.
Yürüyün lan.
Biz çalmadık oğlum. Ne diyorsun lan sen? Senin amına koyarım lan.
Mama
Lan senin amına koyarım lan.
Seni öldürürüm.
Seni var ya öldürürüm.
Ha?
Öldürüyor ama.
E, lan dur, altın elmayı bro.
Yürü gidin lan.
Konuşma lan.
Savaş aç.
Dur dur.
Bu bana savaş demektir.
Sen, sana teklif sunacağız. Seni şu an biz iki kişiyiz ve sen teksin. Seni öldürebiliriz. Bize evini satacaksın. Ücretsiz şekilde, yoksa seni öldürürüz. Kararını yap. Sana bir gün izin veriyoruz.
Yap lan.
Tamam mı?
Tamam.
Bir gün içinde olmazsa var ya o evi götüne sokarım.
Adam ol şimdi.
Ta, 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 tamam.
Yürü git lan evine. Bas git.
Tamam kanka halletme şimdi ağlaya ağlaya eve gider amına koydum salak.
Bakkalcı amca. Bakkalcı amca.
Ne var lan? Biraz duyma olasılığım şey yok ya. Duyamıyorum biraz. Söyleyin ne oldu?
Sen tam bir geri zekalısın öncelikle sunuyorum.
Tamam, gerizekalıyım, o doğrudur.
Ee, şimdi biz bu bakkalı satın almayı düşünüyoruz. Gel lan buraya.
Ne oluyor lan?
Bu bakkalı satın almayı düşünüyoruz.
Sikimi yiyin ama sikimi yiyin ve kalbimi yiyin ve götümü yiyin, yine de vermem.
Sa- sana <laughs>
Oğlum sen beyinsiz misin?
Bana, bana, bana sülalenizi satın yine vermem. Orası bu çocukları.
Sana bir stek elmas veririz.
Pistek. Hmm.
altmış dört elmas veririz.
Bütün amına.
Hmm.
Damına koyayım.
Hmm.
Hadi desene avradını siktiğim.
Götünüzü yesem yine vermem.
Allah hadi iki, iki stek.
Bir buçuk stek. Bir buçuk stek. İki stek namına kodum. Fakir kalıyoruz.
Beş stek tamam.
Tamam bir stek. Hemen getiriyorum.
Hayır, beş stek istiyorum.
Avra.
Ay ben senin amın götüne mi sokacağım ama?
Sen, bu kılıcı görüyor musun? Bu kılıçla senin götünü döverim. Ne vuruyorsun? Lan sen de.
Sikimi ye lan, o kılıç bana bir gram hasar vermez.
Deneyelim mi?
Deneme ya, gerek yok zaten.
O zaman bize satacaksın buraya otuz iki elmas.
Beş stek diyorsanız kabul.
O otuz iki elmas yoksa seni öldürürüm bak. Bakkalın yüzünden hayatından olursun.
La ben seni öldürürüm lan, sen nesin lan? Hele şu kilona bak.
Gel lan.
Çubuk kadarsın. Ne ben döveceksin?
Avradını siktim. Sen sanki çok zayıfsın ya amına kodumun dombilisi.
Ya ben bunu sikebilir miyim?
Orospu çocuğusun sen o zaman.
Gel geç. Çık lan buradan.
Evet. Senin amına koyarım orospu çocuğu.
Aa!
Bakkal artık bizimdir.
Evet çık lan oradan. Bu fakirin evine uğ- Aa, pardon zenginin evine uğrasak mı ne yapsak?
Aa, bir misafirliğe gidelim piçin evine.
Dur bekle. Tak tak tak.
Tık tık.
Sıçma geliyorum. Ne var lan?
Misafirliğe geldik. O kılıcı götüne sokarım, çekme lan.
Siktir git.
Bak senin amına koyarım.
Yürü gidin lan.
Çık lan, misafirliğe geldik orospu çocuğu.
Ha, harbi avradını siktiğim.
Çatıya beton yapmamış. Amına koydum.
Bu cam nerede? Cam nerede? Avradını siktiğim.
Camı da dedesi vermeye gel ha.
Hangisi? Hangi piç elmaslarımı çalarken musluğu kırıp girmiş geri zekalı?
Biz, biz çaldık daha yeni mi fark ediyorsun?
Biz çaldık lan.
Lan! Siz ne demek benim o evime giriyor da?
Görmüyor musun?
Elmaslarımı çalıyorsunuz lan.
Görmüyor musun lan elmas setlerimizi, elmas setlerimizi? Kör kör.
Ben kimseye korkmam oğlum. Bu bana savaş ilanı demektir.
Şu elmaslarını ben bir öncelikle alayım.
Lan orospu çocuğusun sen.
Ha.
Al şunu git lan.
Seni var ya, o arkadaşıma vurma, senin amına koyarım.
Gidin lan.
Bak benim elimde seni var ya.
Yürü gidin lan. Bana asla vuramazsınız. Kalkanım var.
O kalkan şimdi götüne sokacağım, iyi izle.
Lan orospu çocukları. Gidin lan.
Götün, götünde kalkan var mı? Götünü. Dur şunun evini yağmala.
Yürü gidin lan. Ne işiniz var benim evimde? Siktir gidin. Gidin lan.
Çık lan oradan. Çık.
Geri gidin.
Çık. Seni,
Aa kalkanı kırıldı.
Hayır.
seni pislik.
Yürü git. Git lan. Gidin evimden. Aa! Lan. Sen nasıl beni öldürürsün? Yürü git lan şuradan.
Ölmedin ki, yaşıyorsun amına.
Yürü git.
Hayır.
Al sana gerizekalı. Sen ne yapıyorsun lan?
Amına
Evini yağmalıyorum.
Amına koyayım. Hastanede miyim lan ben? Evimdeymişim ama. Kim beni götürdü eve? Hastane.
Aa! Lan ne yapıyorsun lan? Yürü git. Yürü git. Git evinden pislik. Lan elmaslarımı çaldı buraya gel. Yürü git. Gidin evimden lan. Gidin. Git. Git.
Git sen beni koru, eşyalarımı alıyorum.
Ne vuruyoruz amına?
Hayır.
Bak la buraya.
Şimdi oraya geliyorum lan pislik. Buraya gel. Elmaslarımı çalamazsın orospu çocuğu. Götüne elli metre mızrak yaptım. Aa.
Ay yavrum yedim orospu çocuğu. Gel sen tekrar mı doğdun gel.
Yürü git lan.
Gitmiyorum orospu çocuğu gitmiyorum hayır.
Yürü git.
Koru beni.
Ne? Aa ben seni öldürürüm.
Al sana. Aa. Yürü git. Git.
Öleceğim bro.
Lan yürü git.
Senin amına koyayım.
Kardeşim bak eşyalarını yağmaladık. Bu evi bize sat.
Öleceğim ben lan. Götünü sikeyim.
Bro sen beni korur musun? Ben şunun elmaslarını alayım.
Yürü git.
Kanka yeter ağlayacak şimdi. Polis molis gelir amına koyayım ya.
Polisi çağırıyorum zaten. Çağırdım geliyorlar.
Hassiktir bro kaçalım hemen. Lan gel oğlum gel daha elmas peşinde amına koyayım kaç.
Lan kaçma.
Kes lan götünü siktim.
Gelin lan.
Hadi kaçma vakti.
Polis gelecek. Anasını sikeyim boku yedik.
Gel gel eşyalarımızı alalım.
Sizi şikayet edeceğim.
Eşyalara.
on milyon lira. Alın lan.
Lan bana vurma.
Aslında dur lan biz zenginiz. Kaç amına koyayım gel gel. Aa eşeğim kadim dostum eşeğim. Al bu, bu kılıcı senin götüne sokma vakti geldi.
Dededen kalma.
Ben kaçıyorum gel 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 gel.
Oradan çıkamaz. Oradan çıkamaz.
Viu viu. Aa polis geldi. Viu viu.
Lan geliyor geliyor kaç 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 kaç.
Viu viu. Kaç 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 kaç. Kaç.
Lan geliyor kaç.
Kaç.
Hassiktir.
Aa, aa arkadaşım nerede? Lan. Neredesin?